Güne sen nasıl başlıyorsun? Her gün bambaşka sen ve olasılıklar için sorup cevap aramadan yaşamını yaratmayı seçebilirsin. Bugün ben kimim ve hangi büyük görkemli neşeli maceraları yaşayacağım? Her günümüzü dünden değil, yepyeni seçimler ve olasılıklardan işlevsel olmasını seçmek seçimimizdir. Sadece neşesine, eğlencesine, şşt, kimseye söyleme. Bugüne kadar seçmediğim neyi seçip yaşamıma ekleyebilirim hayatımı büyütecek olan? Seçtiğim ne ki? Bakış açım ne ki? Onu yaşamımda sürekli yaratıp yaşıyorum. Sır değil. Bakış açını değiştir, dünyan değişsin. Kendine gölge etme. Işığınla parla, görünür ol ve kolaylık, neşe, ihtişam.